Sana bugün ilk defa duyduğunu tahmin ettiğim bir sendromdan bahsedeceğim. Ördek sendromu. İş yerinde her şeyi titizlikle, neredeyse kusursuza yakın ama çok sakin bir şekilde çalışan bir eleman vardır belki. Ya da öğrencilik döneminde üstün başarılar gösterip aynı zamanda sosyal olan ama bunu çok rahat akışında yapıyormuş gibi gösteren. Ya da bir yandan hem işinde başarılı hem de çok fazla seyahat edip tatiller yapıp bunları sanki çok tıkırında götürüyormuş gibi gözüken. Ya da mutfağında hızlıca çok lezzetli ürünleri önüne koyabilen bir komşun da olabilir. İşte aslında bu bu kadar sakin gözüken ama arka planda o kadar çok iş yükü, stres, yaşanmışlık, deneyim gözüken kısım sanki sosyal medyayı da anımsattı sana, değil mi? Sosyal medyada da tam da bunu yaşıyoruz. Yani e, hep güzel kısımları göstermeye meyilli olan tarafımız. Herhalde Instagram'da tutup da işte ateşler içerisinde grip olmuş, burnunu hınkıra hınkıra çalışan halini paylaşmıyorsundur. Kepini atarken paylaşıyorsundur, değil mi? Yani daha hevesli olduğun, işte o e, makyajını yapıp e, tuvaletini giydiğin mezuniyet elbisenle e, mezuniyet törenini paylaşıyorsundur. Ya da işte takımını giydiğin, papyonunu taktığın daha karizmatik halini paylaşıyorsundur. Yani o arka planda ne kadar da yorulduğunu paylaşmıyorsundur. İşte tam da burada ördek sendromunu hatırlamanı isteyeceğim. Ben bu kadar çabalarken ve onlar hiçbir şey yapmazlarken neden ben onların başarısının yarısına bile ulaşamıyorum diye düşündüğün olmuştur. Aslında hem burası işlevsiz bir düşünce oluyor çünkü haliyle arka planda neler olduğunu görmüyorsun. Daha sakin, o aslında yoğurdun kaymak tarafını görüyorsun. Ama arka planda neler neler oluyor? İşte burada bir araştırma devreye giriyor. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmadan bahsedeceğim sana. Bu araştırmada neden ördek sendromu ismi verilmiş? Çünkü ördek suyun üzerinde nasıldır? Çok sakin, akar gider, değil mi? Ama bir de onun ayakları vardır. Kendi gövdesine göre çok küçük ama hızlı hızlı, hızlı hızlı, hızlı hızlı hareket eden ayakları. İşte tam da ördek sendromu buradan geliyor. Ördek sendromu tam da bunu temsil eder. Hayatın dışarıdan mükemmel gözüktüğü ama aslında öyle olmadığını. Çünkü suyun üzerinde görünen kısımda her şey çok akışkandır, sakindir, iyi gidiyordur. Ama asıl bulantılar, asıl telaşlar, o koşturmacalar suyun altındadır. Aslında Stanford Üniversitesi'nde bu araştırmaya başlanılırken Asıl amaç kişilerin hem sakin gözüküp yani bu kaygılarla nasıl baş edebilip de bu kadar yoğun şeyden sonrasında onları mümkün olduğunca huzurlu bir şekilde yansıttıklarını keşfetmek için yola çıkılmış. Ancak sonrasında fark edilmiş ki sosyal medya tarafında tam da bu ördek sendromuna denk geliyor. Sosyal medyada çünkü genellikle bir üniversite öğrencisinin seyahat fotoğrafları işte filtrelenmiş, havalı bir şekilde bilmem nereye gezdim, şurada şunu yedim kısımları daha çok görülmek isteniliyor. Ama bir üniversite öğrencinin işte gece sabahlara kadar oturdum, kütüphanede çalıştım, süründüm, işte uykusuz kaldım, kafeinin dibine vurdum pozlarındansa oradaki o seyahat, o filtreli, havalı fotoğraflar daha çok görülmek istiyor. Tabii arkadaşlarının bu keyifli videolarını, görsellerini görmek senin de hoşuna gidiyor. Yani seyahat videoları olsun, havalı videolar ya da kıyafet videoları ya da fotoğrafları olsun, bunları görmeyi seviyorsun. Evet, biliyorum. Ama bazen kendi içindeki yetersizlik ve değersizlik duygularıyla baş etmekle uğraşırken o işin kaymak kısmını görmek seni rahatsız edebiliyor. İşte tam da burada bu sendromu hatırlamanı isteyeceğim. Çünkü sen tam da bu duygularla baş ederken işte o kadar şeyi halletmiş ve gezen, seyahat eden ama hiçbir meselesi yokmuş gibi gözüken arkadaşının durumu acaba gerçek mi? Yani insanlar gerçekten mutlu mu? Belki de esas soru şu olmalı. İnsanlar göründüğü kadar mükemmel mi, zengin mi, rahat mı, huzurlu mu? Aslında bunun cevabını hepimiz biliyoruz. Cevap hayır. Tabii bu ördek sendromunun getirdiği bir şey insanların ben de mükemmel olmalıyım, mükemmel görünmeliyim arzusu oluyor. Günümüzde özellikle hani evet ben de onun gibi olmalıyım, onun sayfasında nasıl paylaşıyorsa ben de kendi sayfamda bunları paylaşmalıyım. Bir yandan seyahat etmeliyim, bir yandan başarılı olmalıyım, bir yandan şunu yapmalıyım ve huzurlu olmalıyım, hiç stres olmamalıyım. Böyle bir şey tabii ki mümkün değil. Yani bunu elbet oturup iki mantıklı insan konuştuğumuzda bunu sen de ben de biliyoruz. Ve bu kar topu etkisi gibi büyüdükçe büyüyor. Bir çığ haline dönüşüyor ve bunun altında ezilip gidiyoruz. Çünkü aslında o iş yerinde titizlikle çalışan, mümkün olduğunca kusursuz iş yapan kişi haldır huldur arka planda kendisini yıpratırcasına çalışıyor, ter döküyor ve tüm hayatını o işe adıyor olabilir. Tabii sen o iş yerindeki titizlikle çalışan, kusursuza yakın iş yapan kişiyi arka planda görmüyorsun. Ortak olmayan vakitleri kaçırıyorsun. Haliyle nasıl oluyor da bu iş bu kadar rahat ortaya çıkıyor deyip aslında ördek sendromu ile birlikte bir yandan takip eden, o yetersiz hisseden tarafın depresif bir şekilde de hissetmeye başlıyor olabilir.
Ya da o dersleri A A olan ve sosyal gözüken arkadaş da arka planda sabahlara kadar e, uykusuz kalıp karın ağrıları çekip çalıştığı tarafı da görmüyorsun. Ya da artık o komşunun kolayca çıkarmış olduğu yemekleri kaç kere deneyip yemekleri yaktığını, hızlı bir şekilde yapacağım derken tuzu kaçırdığını ya da tuz yerine şeker attığını belki bilemeyiz. E, bilmiyorsun. Yani ortak olmayan alanlar haliyle kaçıyor. Ya da bir diğer şey, doktorları düşünelim. O kadar yoğun eğitim alıyorlar. En son iyi bir cerrahın, iyi bir cerrah olabilmesinin arka planında o kadar büyük emekler var ki ama belki sadece sosyal medyada o cerrahın ne kadar ünlü olduğu ve yapmış olduğu işte Reels videolarını görüyorsun. Buzdağının görünmeyen kısmı tam da böyle bir şey işte. Sen aslında kendi içinde başkalarının yapmış olduğu şeyleri görüyorsun ve kendini yetersiz hissediyorsun. Ama belki de sen aslında daha fazlasısın, daha çok şey yapıyorsun. Çünkü yapmış olduğun, göstermiş olduğun efor senin için daha fazla. Sen bunu biliyorsun ve sonrasında ulaşmış olduğun başarıyı da azaltırken kendini buluyorsun. Tam da işte aslında ördeğin de suyun üzerinde süzülüşü gibi. Her şey bu kadar basit değil. Aslında hiç kimsenin hayatı bir ördeğin suyun üzerindeki süzülüşü hayranlıkla izlenilesi değil. Kendini bir başkası gibi olmaya zorlamak suyun altındaki ayaklara yapacağın en büyük haksızlık olur. Kendi emeklerine saygı duy. Kendine şefkat göster. Kendine çok iyi bak.